Değerli dostlar merhaba. Bugün 2020 yılı gübre uygulamamızın ikincisini yapıyoruz. Birinci uygulamayı Şubat sonunda yapmıştık. Burası gübre otomasyon odamız. Burada gördüğünüz gibi bütün bahçenin damlama sulama sisteminin otomasyonu bulunuyor. Şu an biz 2 numaralı parselde 544 tane ağacımıza 108 kilogram gübreyi tam 1 ton su ile 1,5 saatte vereceğiz. Bu 1,5 saatin ilk 15 dakikasını boş su, son 15 dakikasını boş su ve ortadaki 1 saati de gübreli su olarak vereceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda ana ekranda 1 saat 30 dakikadan 33 dakikamız geçmiş. Geriye 56 dakikamız kalmış. Ve şu anda sulama ve gübreleme hepsi aynı zamanda yapılıyor. Bu tam otomatik Netafim'in bir tam otomasyon makinesi. Burada gördüğünüz gibi gübre tanklarımız var. Bunun her bir tanesi 1 tonluk. Biz her ikisine de 500'er litre su koyduk. Her ikisinden bir gübreyi emdirme yapıyoruz saatte. Ve burada gübreyi koyduktan sonra da hemen buradan açacağım bir hava brülörünü. Buradaki hava brülörü ve hava üflemesiyle tankların içindeki gübreyi karıştırıp tamamen sıvı haline getiriyoruz. Ve sıvı haline gelmiş bu gübreleri de makinamız çekerek bahçeye veriyor. Evet, burada tabii terazimiz, ilgili ekipmanlarımız. Biz damlama sulamada gemlik gübrenin 21 azot amonyum sülfatını kullanıyoruz. Bunları 2 yıldır kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. Fiyatları da uygun diğerlerine oranla. Evet, şu anda 2 numaralı parselde size damlama sulamadaki gübreyi göstermek istiyorum. Evet, şu anda bu ağacımızın altına geliyorum.
Ve şu anda gübreli suyumuz görüyorsunuz damlıyor. Ve biraz sonra bir saat bitince bir 15 dakikada boş su verecek. Biliyorsunuz bunda 4 tane meme var. Her bir meme saatte 2 litre damlatıyor. Ve bu 2 damla 2 litre 1,5 saatte 12 litre su vermiş oluyoruz. Dolayısıyla böyle bir sistem. Bugün başladık. 16 tane parselimiz var. Bugün A Haber'de canlı yayın konuyduk. Çok çalışamadık. Ama günde yaklaşık bir 4 parsel, 5 parsel yapabiliyoruz. Ha bunu istersek gece de yapabiliriz. Gece gündüz devam edebiliriz bu çalışmaya. Dolayısıyla <clears throat> pardon, çalışmalarımız devam ediyor. Sanırım hafta sonuna kadar da ikinci uygulama gübremizi yapmış olacağız. Bu arada otomasyon odamızın hemen önündeki bu ağaçtan da size görüntüler vermeye çalıştım. Fındıklar bu arada epey büyümüş. Evet, bugünlük bu kadar. Yine bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.